Bir ince sızıdır turnam sevdası dertli. Ağıtla geçer mi turnam ömrün gerisi? Aşığın yandığı nardır hasret ateşi. Düşer gönlü dara Leyli güzel yar. Bir ince sızıdır turnam sevdası dertli. Ağıtla geçer mi turnam ömrün gerisi? Aşığın yandığı nardır hasret ateşi. Düşer gönlü dara Leyli güzel yar, Leyli güzel yar. Ötme turnam Leyli deme, Leyli beni yakan. O yemyeşil dağlar şimdi oldu bana duman. Kara çulla yollardayım vakitsiz bir zaman. Leyli güzel yar, Leyli güzel yar. Ötme turnam Leyli deme, Leyli beni yakan. O yemyeşil dağlar şimdi oldu bana duman. Kara çulla yollardayım vakitsiz bir zaman. Leyli güzel yar, Leyli güzel yar.